Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Fen Bilimleri 5. sınıf Canlılar Dünyası ünitesinin hayvanlar konusunu işleyeceğiz. Hemen beraber başlayalım. Hayvanlar besinlerini kendileri üretemeyen, aktif hareket etme yeteneğine sahip canlılardır. Hatırlayın, besinlerini kendileri üreten kimdi? Bitkilerdi gençler. Hayvanlar dışarıdan besin alıyor. Hayvanların beslenme şekilleri, yaşadıkları yerler ve vücut yapıları farklılık gösterebilir. Hayvanların bir kısmı suda yaşarken bir kısmı karada ve bir kısmı da gençler hem suda hem de karada yaşamaktadır. Hayvanların bir kısmı bitkisel besinlerle beslenirken bunlar kimler? Örnek verelim mesela fil, zürafa, deve ve bunun gibi arkadaşlar. Yani çok örnek var. Bir kısmı da hayvansal besinlerle besleniyor. Aslan, köpek balığı, kurt, timsah. Geri kalan kısmı da gençler serçe, maymun, ayı, karga gibi örnekleri. Bunlar hem bitkisel besinlerle hem de hayvansal besinlerle besleniyorlar. Şimdi hayvanları biz genel olarak iki gruba ayırıyoruz. Burada önemli olan kısım omurga yapısı gençler. Hayvanları vücutlarındaki kemik ve kıkırdaktan oluşan bir yapı, yani omurga bulundurup bulundurmama durumuna göre omurgalı ve omurgasızlar olmak üzere iki kısma inceliyoruz. Şimdi omurgasızlardan başlayalım. Omurgasız hayvanlara örümcek, böcek, deniz yıldızı, istakoz, sinek, karınca, midye, kelebek, salyangoz, solucan, sünger gibi canlılara örnek verebiliriz. Omurgasız hayvanların vücutlarında kemikten ya da kıkırdaktan yapılı bir iç iskeletleri yoktur. Bakın şöyle düşünün. Omurgasız canlılar arkadaşlar, omurgasız hayvanlar gelişmemiş hayvanlardır. Omurgalı hayvanlar daha gelişmiştir. Bunu asla unutmayın. Devam ettiğimizde omurgalı hayvanlara bakalım. Omurgalı hayvanlar gençler 5 kısımda inceleniyor. Bunlar için dikkat etmeniz gereken bu gruplandırmayı öğrenelim. Balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler olmak üzere toplam 5 grubumuz var. Omurgalı hayvanların vücudunda omurgasız hayvanların aksine kıkırdak ya da kemikten yapılı bir iç iskeletleri vardır. Bu yüzden bu hayvanları arkadaşlar omurgalı hayvanlar olarak sınıflandırıyoruz. Şimdi ilk omurgalı hayvanımız olan balıktan bahsedelim arkadaşlar. Fotoğraflara bakabilirsiniz. Balık çeşitleri var orada.
Balıklar tatlı ve tuzlu sularda yaşayabilen, vücutları pullarla kaplı olan canlılardır. Yüzgeçleriyle hareket ederler. Bak bu çok önemli arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Balıklar yüzgeçleriyle hareket ediyor. Yavru bakımı yoktur. Bakın tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Balıklarda yavru bakımı yoktur ve balıklar yumurtayla çoğalır. Önemli olan kısımlar yavru bakımının olmadığı, yumurtayla çoğaldığı. Bu çok önemli arkadaşlar. Peki solunumu nasıl yapıyorlar? Balıklar solungaç solunum yapıyor gençler. Solungaçlarıyla suda çözülmüş oksijeni alıyorlar. Bu da önemli bir kısımdı balıklar için. Hemen kurbağalara geçelim. Kurbağalar hem karada hem de suda yaşayabilir. Bakın örneklere bakın. Kuyruklu kurbağa, su kurbağası, kara kurbağası diye ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi kurbağalarla ilgili önemli kısımlar yumurta ile çoğalır. Hem deri hem de akciğer solunumu yapar. Bakın burası çok önemli. Özellikle söyleyelim. Hem deri hem de akciğer solunumu yapıyor. Aynı şekilde balıklarda olduğu gibi gençler bakın dikkat edin. Yumurtayla çoğalıyor ve balıklarda olduğu gibi yavru bakımı kurbağalarda da yok. İstisnai bir durum. Bakın önemli iki yaşamlı arkadaşlar. Başkalaşımdan biraz bahsedeceğiz önemli kurbağalar için. Yumurtadan çıktıklarında balığa benzerler. Geliştikçe kurbağa şeklini alırlar. Başkalaşım denen bu döngüden dolayı kurbağalara iki yaşamlarda denir. Karşınıza sorularda çıkarsa başkalaşım ya da iki yaşamlı kurbağalarda olduğunu arkadaşlar asla unutmayın. Devam ediyoruz şimdi. Sürüngenlere geçtiğimizde sürüngenlerin vücutları genelde pullarla örtülüdür. Bunlar biraz daha arkadaşlar sert pullar. Sürüngenler de gene balık ve kurbağalardaki gibi yumurta ile çoğalıyorlar. Sürüngenler ne solunum yapıyor arkadaşlar? Akciğer solunumu yapıyor. Sürüngenlerde de balık ve kurbağalardaki gibi yavru bakımı yoktur. Çoğunlukla etle beslenir ve sürünerek hareket ederler arkadaşlar. Şimdi kuşlar kısmına geçtiğimizde bakın vücutları tüylerle kaplı olan kuşlar kanatlıdır. Ama şunu tekrar söyleyeyim arkadaşlar, tüm kuşlar uçamaz. Deve kuşu mesela uçamaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kuşlar yumurta ile çoğalır, kuluçkaya yatar. Bakın dikkat edin arkadaşlar, yumurtayla çoğalıyor ama kuşlarda ne var? Kuluçka olayı var. Asla unutmuyoruz. Gene kuşlarda da akciğer solunumu yapılıyor. Kuşlarda yavru bakımı görülür. Bakın kuşlara kadar yavru bakımı yoktu. Kuşlarda yavru bakımı arkadaşlar görülüyor. Bu çok önemli bir özellik. Aklımızda kalsın. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Memelilere geçtiğimizde en gelişmiş canlı grubudur. Bir kere bunu bileceğiz arkadaşlar. Memeliler en gelişmiş canlı grubu. Memelilerin vücutları kıllarla kaplıdır. Bakın kuşların tüylerle kaplı, memelilerin vücutları kıllarla kaplı. Sorularda bize sorarlar. Vücutları kıllarla kaplıdır derse memelileri işaretlemeniz lazım. Tüylerle derse arkadaşlar kuşları düşünmemiz lazım. Memeliler akciğer solunumu yaparlar ve arkadaşlar önemli bir özelliği doğurarak çoğalırlar. Bakın memeliler hariç diğerleri arkadaşlar yumurtayla çoğalırken memeliler doğurarak çoğalır. Aynı şekilde yavrularını sütle beslemek de memelilere ait bir özelliktir. Memeliler karada ve suda yaşayabilir. Fok, balina, yunus suda yaşayan memelilerdir. Bakın özellikle arkadaşlar balina ve yunusu, tamam mı, balıkla karıştırmayın. Bu çok önemli. Balina, yunus ve fokun memeli olduğunu asla unutmuyoruz. Yarasa da uçan bir memelidir. Bu da aklımızda kalması lazım. Sorularda karşımıza çıkıyor ve memelilerde de yavru bakımının olduğunu unutmayacağız. Kuşlarda olan gibi yavru bakımı arkadaşlar memelilerde de var. Şimdi genel bir tablomuza bakalım. Bakın bu tablo önemli. Videoyu izlerken arkadaşlar bu tabloyu durdurup kesinlikle defterinize ya da ufak bir kağıda bunu not almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi balıklara geçtiğimizde balıklarda arkadaşlar yavru bakımı yok. Zaten yavru bakımına baktığınız zaman iki tane sınıfta var. Kuşlar ve memeliler. Burada dikkat edin. Balıklar, kurbağa, sürüngenlerde bunlarda arkadaşlar yavru bakımı yoktur. Dikkat edin, önemli bir kısım. Yumurta ile çoğalmayı şu şekilde ezberleyin. Memeliler hariç tüm canlılar arkadaşlar yumurtayla çoğalırken memeliler sadece doğurarak çoğalıyor. Akciğer solunumuna baktığımızda balıklar arkadaşlar solungaç solunumu yaparken kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler akciğer solunumu yapıyor. Doğurarak çoğalma da aynı şekilde arkadaşlar sadece memelilerde olan bir özelliktir. Balıklar, kurbağalar, sürüngenler ve kuşlar yumurta ile çoğalıyor. Yavrularını süt ile besleme de memelilere ait bir özelliktir. Şimdi burada bilmeniz gereken kısaca arkadaşlar önemli olanları bir söyleyeyim. Bakın yavru bakımını bilmeniz lazım. Kuşlar ve memeliler yapıyor bunu. Yumurta ile çoğalmayı şu şekilde ezberliyoruz. Memeliler hariç canlıların hepsi arkadaşlar yumurta ile çoğalır diyoruz. Bakın çok önemli. Memelilerin doğurarak çoğaldığını bildikten sonra gençler geri kalan canlılar yumurta ile çoğalıyor.
Akciğer solunumuna geçtiğimizde balıkların solungaç solunumu yaptığını, diğer arkadaşlar kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memelilerin akciğer solunumu yaptığını bileceğiz. Bir de ek bir ayrıntı söyleyeyim. Kurbağalarda deri solunumu da var. Bakın bu da çok önemli. Zaten kurbağalardan bahsederken deri solunumu ve akciğer solunumu yaptıklarını söylemiştik. Doğurarak çoğalma memelilerde, yavrularını süt ile beslemede memelilere ait bir özellik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim.